Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem slime oynuyor. Bugün slime günü. Burada bir sürü slime'larımız var. Ve bu slime'ları ne yapacağız anneciğim? Ne yapacağız? Arabalarımızın üstüne dökeceğiz. Bütün arabaları slime'la kaplayacağız değil mi anneciğim? Hadi dökmeye başlayalım mı? Ama bunun içine dökeceğiz, tamam mı? Erdem. O hangi renk anneciğim? Mavi slime geliyor şimdi. Dök anneciğim, arabanın üstüne dök bakalım. Hangisine dökeceksin? Hangi arabaya dökmek istiyorsun? Hadi dök bakalım. Evet. Ama buraya koy da burada dökeceksin anneciğim. Buraya koy arabayı. Arabayı koy anneciğim. Arabayı koy buraya. Hı. Bunu böyle üstüne dökeceğiz, tamam mı? Bütün arabalarımızı slime'la kaplayacağız. Yaşasın. Dök bakalım anneciğim. Aa, içine mi? <laughs> Öyle yapma anneciğim. Bak üstüne dök slime'ı. Buraya koy arabayı. Arabayı buraya koy. Üstüne slime'ları dök. Dök. Bir tane göstereyim mi ben? Bak bu sarı slime'ı alıyoruz. Sarı bir slime. Hangisini yapsam acaba? Beyaz arabaya yapmak istiyorum. Erdem bak benim gibi yapacaksın anneciğim bak. Aa, bütün araba. Aa, beyaz arabamız slime oldu. Anneciğim onları daha sonra yıkayacağız, tamam mı? Şimdi oyun oynuyoruz. Daha sonra yıkarız slime'ları. Tamam mı? Arabalarımız tertemiz olur o zaman. Evet, sen de başka bir arabaya dök. Onu başka bir arabaya dök. Bak bunun içindeki bütün slime'ları dökelim, tamam mı? Eyvah, bütün her tarafı slime oldu arabanın ya. Şimdi sen hangisine dökeceksin? Sen de dök. Sarıya mı? Ona mı dökeceksin? Sen de bu kırmızıya dök bak. Buna dök. Dökülmüyor mu anneciğim o? Onun kapağı açık mı kalmış yoksa? Hayır, dökülüyor bak. Evet, şimdi mavi slime'ı döküyoruz kırmızı arabaya. Evet, her tarafı slime olacak. Eyvah eyvah, arabamız slime olacak. Erdem bu niye dökülmüyor anneciğim? Ey, elini çek. <laughs> Niye kaçırdın? Eyvah. Aa, şimdi ona da bulaştıracağım. Evet. Aa, bütün arabalarımız slime oluyor. <laughs> Erdem gördün mü ne oldu anneciğim? Sarı da mı olsun? Sarı da olsun. Evet. Tamam. Ellerini yıkarız anneciğim daha sonra, sorun değil. Tamam mı? Maviyi de döktük. Şimdi hangi renk dökelim? Hangi renk slime dökelim? Mor. Dök bakalım. Hadi aç bakalım kapağını. Açabilecek misin? Buraya koy da burada aç anneciğim. Dökülmesin oraya. Dur anneciğim. Eyvah.
Şimdi hangi arabaya dökelim anneciğim? Sarı arabaya dökelim mi bunu da? Ay, her taraf slime oldu. <laughs> Anneciğim nasıl bir oyun bu böyle? Aa, mor da hepsine gelsin, tamam mı? Hepsine dökelim. Evet, şimdi sarı arabaya da gelsin, siyaha da gelsin, kırmızıya da gelsin. Oo, Erdem bunun içindekileri boşaltır mısın elinle anneciğim? Elinle bunun içine dök hadi. Oraya yere koyma ama şuraya koy, tepsiye koy anneciğim. Bunu boşalt, elinle çıkar içindekileri. Çıkar elinle anneciğim. Heh, çıkar öyle. Ellerimizi daha sonra yıkarız. Hiçbir şey olmaz, tamam mı? Tertemiz olur ellerimiz daha sonra. Erdem elleri kirlendi diye biraz rahatsız oldu değil mi anneciğim? Ama yıkarız oyundan sonra. Dökülmedi mi? Bak içinden çıkar anneciğim onun. Evet, içinden çıkar, parmağınla çıkar. Elinle çıkar. Bütün arabaların üstüne slime oldu. Anneciğim dökülmüyor mu bu? Dur bir dakika, ben dökeyim bunu. Aa, nasıl bir slime bu böyle? Bu birazcık kurumuş sanki anneciğim ya. Sen açmış mıydın bunları daha önce? Hı? Açtın mı yoksa bunları? Açmadın mı? Evet, bu da dökülüyor. Ay hadi düş artık. Düş artık. Erdem çeker misin anneciğim slime'dan? Tut slime'ı. Tut. Aa, akıyor. Evet, beyaz. Siyaha da batıralım. Evet. Ay, bütün arabalar çok kirlendi. Aa, nasıl uzuyor anneciğim bak. <laughs> Erdem çok eğlenceli bunu oynaması anneciğim. Ah, içine düştü. Hemen onu çıkaralım içinden. Şimdi hangi renk dökelim? Yeşil mi? Yeşil mi dökelim? Dök bakalım, onu da sen dök anneciğim. Şu kapağı da çekelim buradan. Dök anneciğim. Evet, şimdi de yeşil slime'ımızı döküyoruz. Arabalara bakar mısınız? Her tarafı slime oldu arabaların. Anneciğim bak, bu siyah birazcık az olmuş. Sarıya da az olmuş. Şunu döndürelim. Bu da ters dönmüş. Hah, o da mavi olmuş. Eyvah, buradaki küçük kırmızı araba komple kapanmış. Ben yardım edeyim mi anneciğim sana? Dökeyim mi ben? Hı? Yardım edeyim mi oğlum? Dökülmüyor mu? Elinle çıkarman gerekiyor ama. Elinle çıkar anneciğim. Evet. Çıkar elinle. Evet. Erdem yeşil slime'ı döküyor. Ve ben de pembe dökmek istiyorum Erdem. Dökebilir miyim pembeyi anneciğim? Sen onu dök, ben de bunu dökeyim, tamam mı? Şimdi aa, ne olmuş bu böyle, kapağına yapışmış. Şimdi pembe. Evet, dök anneciğim. Pembe slime'ımızı da döküyoruz. Evet arkadaşlar, bakın çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz biz. Pembe slime'ı da siyah arabanın üstüne dökmek istiyorum Erdem. Siyah arabamız komple pembe olsun, tamam mı? Sen de yeşil mi dökeceksin? Dök anneciğim.
Aa, niye düşmüyor anneciğim bu slime? Eriyor. Evet, şimdi akacak anneciğim bak üstüne. Eyvah, siyah arabanın üstü komple pembe oldu. <laughs> Aa, Erdem çok komik oldu. Çek anneciğim, çek. Çek slime'ı çeker misin? Pembe slime'ı tut. Tut buradan. Yardım et çekmeme. <laughs> Ellerini gösterir misin? Aa, üstüne sürme. Üstüne sürme anneciğim. Yıkayacağız ellerini. Burada oyun oynayacağız. Daha sonra yıkayacağız, tamam mı? Üstüne sürme. Getir onu da çıkaralım. Çıkaramadın mı sen? Bu neden çıkmıyor ya? Hemen şimdi bunu da döküyoruz. Erdem ellerini üstüne sürme, tamam mı anneciğim? Yıkayacağız ellerini. Bakayım ellerini göster. <gasps> Ne olmuş bu çocuğun elleri böyle? Bir daha göster Erdem. Ellerini bir daha göster. Bak bana. Erdem bak bana. Bana bakarak göster Erdem. Ellerini göstermedin ama. Ay çok kirlenmiş Erdem'in elleri. Ne kadar çok kirlenmiş. Anneciğim bu yeşil slime çok inatçıymış, düşmüyor ya. Bunu da sarının üstüne dökelim anneciğim bak. Sarıya da dökelim. Evet. Aa, niye kaçırdın? Getir onu dökelim bunu. Düşüyor, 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 düşüyor. Kırmızıya düştü. Eyvah. Aa! <laughs> Şimdi sarı mı dökeceksin? Dök bakalım. Onu hangisine dökeceksin? Onu hangi arabaya dökelim? Sarıya dökelim mi? Dök. Dök anneciğim. İçine mi batıracaksın? <laughs> Anneciğim bu arabalar ne oldu böyle? Ne kadar çok kirlendi. Eyvah eyvah. Anneciğim olmuyor. Üstüne dökmen gerekiyor Erdem. Üstüne dökmen gerekiyor. <laughs> Nasıl yapıyorsun sen öyle? Evet, sıktır. Başka ne kalmış burada? Aa, bir tane de bu kalmış. Bunu da ben dökeyim mi Erdem? Evet, şimdi bunu da döküyoruz. Bunu da sarıya dökeceğim. Anneciğim bak bak. Aa, bu hemen aktı Erdem. Aa! Erdem sarı araba artık mavi oldu. Gördün mü anneciğim? Sarı arabadan hiçbir renk kalmadı sarı. Şimdi kırmızıyı da komple kaplayalım. Kırmızı da mavi olsun. Mavi, yeşil. Çok değişik oldu ya bu arabalar. Bu kırmızıyı da kaplayalım. Aa, her tarafına bulaştı. Siyahı da dökelim. Buradaki beyazı da dökelim. Anneciğim nasıl oldu bu arabalar böyle? Evet, bunu da döktük, tamam. Bu mavi de kalmış ama anneciğim mavi dökmemişsin. Dökmemişsin. Bu mavimizi de dökelim. Sarıyı mı döküyorsun sen de? Dök anneciğim, sen de sarıyı dök. Şimdi bunu da döküyoruz.
Aa, Erdem komple slime olmuş anneciğim. Slime'ın içinde kayboldu arabalar. <laughs> Ne olmuş anneciğim bu arabalara böyle? Aa, elini göster anneciğim. Eline bakın Erdem'in, rengarenk oldu. Arabalarımız da rengarenk. Evet, şimdi maviyi de dökelim. Mavinin içinde kalmış anneciğim. Bu birazcık zor akıyor. Ah, ah, akıyor. <laughs> Vay, Erdem çok güzel oldu ya. Bu oyun çok eğlenceliymiş. Evet, şimdi böyle komple kaplayalım. Tamam. Sarı dökülmedi mi? Bakayım ona. Dökülüyor, tamam. Dök anneciğim. Hadi dök bakalım. Bütün arabalarımız slime oldu. Erdem bütün slime'ları arabaların üstüne döktü. <laughs> Anneciğim niye dışarı dökeceksin? Dikkatli ol. Evet. Bütün arabalarımızı slime'la kapladık. Bakın. Şimdi bu arabalarla oyun oynayacağız içinde, değil mi anneciğim? Sarı slime da döküldü. <laughs> Dök anneciğim, iyice dök. Evet, hangi arabaya döktün? Buradaki arabaların üstüne dökmüş. Eyvah eyvah. Rengarenk oldu değil mi anneciğim? Tamam, şimdi onu ver bana, iyice dökelim. Bak sen arabalarınla oynayabilirsin içinde. Arabalarla içinde oynayabilirsin. Bunu iyice dökelim. Böyle. Ay. Nasıl oldu anneciğim bu ya? <laughs> Evet, bunu böyle dökelim. Tamam. Şimdi oyna arabalarla. Arabaları tek tek çek böyle bak. Tek tek çıkar böyle. Aa! <laughs> Elime bulaştı. Evet, oyna, içinde oyna anneciğim. Oynayabilirsin. Öbür elinle de oynayabilirsin anneciğim. Ellerini yıkarız daha sonra, tamam mı? Oyun oynadıktan sonra yıkarız, tertemiz olur ellerimiz. Tamam mı anneciğim? Bakın bütün arabalar slime'la kaplandı. Eyvah! Erdem, o araba nasıl çıkacak o slime'ların içinden? <laughs> Nasıl gidecek o slime'lar? Hı? Bütün arabanın her tarafını kaplamış anneciğim, bakın. Aa, elime de döküldü. Aa, rengarenk oldu anneciğim, bakar mısın Erdem? Pembe, mavi, yeşil, sarı, siyah, her renk var arabada. Ellerini yıkarız anneciğim, oyun oynayalım, ondan sonra yıkarız, tamam mı? Bak bu arabalarla oynayabilirsin böyle. Beyaz arabaya da bakalım. Aa, bak Erdem. <laughs> Beyaz arabamıza da bakalım. Pembe, siyah, mavi. Ya bu da her renk olmuş. Başka burada küçük küçük siyah kırmızı arabamız vardı. Aa, akıyor mu? Evet, ama dışına gelmesin, içine gelsin. Bakın kırmızı arabamız da mavi olmuş. Ay, vıcık vıcık oldu. <laughs> Erdem. Çok komik oldu. Buradan slime alalım böyle. Aa, araba da geldi.
Kırmızı arabamıza ne olmuş? Bakalım. Ay, bu da mavi ve yeşil olmuş anneciğim, gördün mü kırmızı araba? Burada bir tane daha kırmızı arabamız var. Daha sonra sarı arabamız da yeşil gibi olmuş değil mi anneciğim? Üstüne mavi döktüğümüz için yeşil olmuş. <laughs> Ellere bak, ellere. Ay. <laughs> Ama üstüne sürme anneciğim, üstüne sürme, yıkayacağız ellerimizi. Burada da bütün rengarenk slime'larımızı açtık. Arabalarımız komple slime'ların içine girdi. Erdem bak bana. Ay, nasıl akıyor anneciğim. Sen de tut, sen de tut. Bak sen de yapabilirsin böyle. Aa, bütün arabaların hepsi bir anda geliyor bak. Bak şimdi hepsini bir anda alacağım. Ay, nasıl oldu bu? <laughs> Erdem, nasıl bir araba oldu bu böyle? Aa, arabalar düşüyor. Erdem slime'a bak, rengarenk oldu anneciğim. Gördün mü? Gökkuşağı gibi oldu. Gördün mü anneciğim? Ay. <laughs> İçinde de var. Evet, onları da dökelim daha sonra. Evet, bütün arabalarımızın her tarafı slime oldu. Bu arabalar nasıl çıkacak bunun içinden Erdem? Hı? Nasıl kurtulacak bunun içinden arabalar? Eyvah eyvah. <laughs> Slime'lı araba oldu Erdem bunlar artık. Evet, sen de oyna anneciğim. Arabalarla oynar mısın sen de? Sen de oyna. Bak çok eğlenceli. Sen de oyna. Böyle yapabilirsin. Tut arabayı. Gel. Tut arabalarını. Ay, hepsi birleşti. <laughs> Çok komik oldu Erdem. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.